YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ipad Android T V ekran yansıtma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. iPad'inizi bir Android T V'ye bağlamanın en basit yolu H D M I kablosu kullanmaktır. Bunu söyleyelim sizlere. İki ucunu da e, burada hem iPad'e hem de Android T V'ye taktığınız takdirde kolaylıkla işleminizi halletmiş olacaksınız. Yani iPad'inizdeki ekranda ne varsa e, onu Android T V'ye tamamıyla yansıtabileceksiniz. Kabloyla e, yansıtmak en değerli seçenek olacaktır. Hem böyle e, kesintisiz bir ekran yansıtma e, sunarken hem de bütün cihazlarla uyumlu olacaktır. Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Ekrandaki aşamaları takip ederek iPad'inizdeki bu işlemi Android televizyon için gerçekleştirmiş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.